Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Biraz hasta oldum. Motoru gece çok sürüyordum. Gece sürer terliyken motora bindik, hasta oldum. iki üç günden beri hastayım öyle. İşte balgam sökücü falan kullanıyorum. E, motorla da uzun yola da git. Hani motorla motor nasıl kullanılır? E, size kendi tecrübemi biraz aktaracağım. Eğer motorunuz varsa veya yeni motor almak istiyorsanız, kullanmayı bilmiyorsanız biraz bilgi vereceğim. Zaten scooter alacaksanız hani onlarda vites falan yok. İşte gaza basıyorsun gidiyor. Frene basıyorsun. Frene bastığında da motor duruyor. Ama vitesli motor kullanacaksanız da e, ufak da olsa biraz tecrübenizin olması lazım yani. Ee, başlangıç motoru olarak hani düşünüyorsanız yüz yirmi beş C C'lik mi alsam, iki yüzlük mü, iki yüz ellilik mi, işte hangi motor başlangıç olur? Ee, böyle iki silindir yukarısı hani başlangıç olarak fazla tercih etmeyin. Ee, biraz tecrübe edersiniz hani küçük C C motosikletlerle. Başlangıç için hani iki yüz C C, iki yüz elli C C motorlarda çok ideal. Ama motorda özellikleri de önemli. Hani eğer iki yüz elli C C A B S'siz bir motorsa, bakımları falan da iyi değilse, lastikleri kötüdür veya işte frenleri kötüdür. Böyle motorlarla başlangıç için başlamayın. Eğer iki yüz iki yüz elli C C motosikletlerle başlangıç yapacaksanız da A B S olmasına dikkat edin. Bu makinede işte A B S de var. Bunlar bir ileri beş geri. Araba kullanmayı biliyorsanız yani arabadaki vites olaylarıyla aynı mantık. Yani tek vitesden oluşuyor. İşte bir bastığında şöyle motoru stop ettirelim. Ee, mesela bu nasıl? İşte bir ileri beş geri, işte beş yukarı oluyor. E, arabadakiyle aynı mantık. Şöyle tekrar açalım. Yani motoru çalıştırayım. Bunlar tek marşta çalışıyor. İlk başta işte vitese debriyaja basın. E, vitesi bir atın. Vitesi bir attıktan sonra da e, debriyajı hafif hafif bırakın. Debriyajı hafif hafif bırakırken de biraz da gaz verin. Ha, şöyle tekrar bir göstereyim. Şimdi durduk. E, vitesimiz boşta. Birinci vitese taktık. Biraz gaz. Biraz gaza basın. Debriyajı da yavaştan bırakın. Motosiklet kalktığı an debriyajı iyice bırakın, gaza biraz daha yüklenin. Bu arada motorun rodajı da bitti. Şuradan tekrar bir göstereyim size kalkmayı. Şu anda motosiklet boşta. E, debriyaja bastınız, vitesi bire attınız. Hafif gaz verin. Gazdan debriyajı aynı anda bırakın. Motor hareket ediyor ya. Hareket etten debriyajı bırakın. Yüklenin. Aa bak şurada da yokuş var mesela. Bayağı bir dik yokuş.
Yokuşta da nasıl kalkar onu göstereyim. Ee, yokuşa geldiniz ya, çok dik bir yokuş. Bakalım arkadan bir araç geliyor, buraya mı gelecek? Ee, dik bir yokuştasınız. Dik yokuşta da arkadaşlar e, motosikletin arka frenine basın. Arka frene basıyorum. <laughs> Debriyajı de basıyorum. Debriyajı de tutun. Gaz veriyorum motora. Gaz verdikten sonra arka fre, arka e, freni yavaş yavaş bırakıyorum. İlk başta biraz gaz verin. Gaz verirken arka freni bırakın. Aynı anda debriyajı da bırakın. Yeni sürecekseniz işte bilmiyorsanız en çok yokuşlarda biraz zorlanırsınız. Pratik yaparak zaten öğrenirsiniz. Öyle çok zor bir şey değil yani motor sürmek. Ama ilk başlarda süreceğinizde trafiği kapalı alanlarda sürün. Hani bu motorun ehlileri bilene, işin ehlileri bilene değişik bir araçmış. Motor da almayı düşünüyorsanız ilk başta bence yüz yirmi beş C C'lik alın. Ha, köpek varmış. Kovalamaz herhalde. Yalnız ben buradan döneyim. Ha, burada köpek çıkarsa beni mahveder. <laughs> Buranın yolu bozuk çünkü. Çamur yol. E, vites atma da aynı şekilde işte. Yine yolda gidiyorum. Vites atacağım. Debriyaja basıyorum. Vitesi atıyorum. Gaz, debriyaj. Motorla işte uzun yola da gittim. Uzun yol pek sayılmaz da Alanya'ya gittim. Üç kere gittim Alanya'ya. Bir gece gittim işte. Gece bir iki gibiydi. İki arkadaşla gittik. Sonra gündüz bir kere kendim gittim. Bir de sabah gittim. Sabah da yolu artık bayağı sevdim yani. Motorla da alıştım. Şu anda motor bin üç yüz kilometrede işte. Tavuk ne yapıyorsun? Uzun yollara gayet yeterli bu motor. Ya motor yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz beş çok rahat bir şekilde gidiyor işte. Zaten top speed denemedim. E, top speed'i ikinci bakımdan sonra, yani ikinci yağ değişiminden sonra yapacağım. Zinciri yağlayacağım. Zincir gerginlik ayarını falan yapacağım. E, top speed'i de öyle denemeyi düşünüyorum. Bu arada benzine de zam geldi. E, bayağı gelmiş ya. Ben hiç benzini takip etmiyordum öyle. sekiz T L mi ne olmuş benzinde? sekiz sekiz buçuk T L. Artık yakında böyle herhalde ben de bir motoru satıp bisiklete mi dönsem <laughs> diyorum.
Şelale yoluna çıksam mı acaba ya? Ya da buralarda mı dolanacağım? Bir hadi şelaleye çıkalım ya. Şuraya bak be. Çok güzel manzara ama. Ya Toroslara da çıkıyoruz da işte Oymapınar tarafına da başka motor yok. Şu karşıda gördüğünüz koskocaman dağlar var ya işte. Yanımda olacak iki üç dört tane daha arkadaşım olacak. Ya var da motor olanlar burada. iki üç tane daha arkadaşım olacak böyle. Gideceğiz, orada var ya çok güzel virajları var. Virajlar harbiden on numara oranın. Zaten bir günde anlayamayabilirsiniz. O da değişir. Ya kimisi bir günde öğrenir motoru. Ya kimisi işte bir haftada, iki haftada, üç haftada öğrenir. İşte kimisi dört haftada öğrenir. Bu tamamen değişir yani ya. Ben ne zaman motor sürmeye başladım onu da hatırlamıyorum yani. Bayağı küçüktüm. Dördüncü sınıfa mı gidiyordum, beşinci sınıfa mı gidiyordum bilmiyordum. İşte Ramsey vardı babamda. Şu mobilyetler var ya, ondan başlamıştım. Ha, yüz yirmi beşlikten başlayın ya ama. Harbiden böyle gidin Yamaha alın. Yamaha Y S yüz yirmi beş var. Harbiden çok güzel motor yani ya. Ben bile hani bunu almadan önce C B F almayı düşünüyordum. Gidin Y S alın. Yamaha Y S ya da gidin Honda alın. Honda'nın da yüz yirmi beşlik yeni bir motosikleti vardı, biliyordum da unuttum şimdi. Ya on numara motosikletler yani. Ya öyle yüz yirmi beşlik olduğuna bakın, bir daha söylüyorum, aldanmayın yani. Uzun yola da gidersiniz, şehir içinde de sürersiniz, masrafı yok, benzin az. Biraz gazlayalım. Aha, benzin yokmuş ya. Bak benzin alıp gitsem biraz gazlasam mı ya? Bilemedim ki.
Vallahi insanın gazlayası geliyor ya. Hava da güzel ama tek oldu mu sıkıcı oluyor böyle. Neyse biraz gazlamayalım ya. Benzin zaten pahalıydı. <laughs> Ne yapalım? Gidelim bir benzin alayım. Oradan da şelaleye gelmişken şelalede biraz manzara izleyeyim. Bakayım falan öyle. Hoppa. Çektik. Benzin ne kadar olmuş ki? Burada da bakmadım da B P'den. Yani sekiz T L falandır ya büyük ihtimal. Şuradan böyle girsek nasıl olur? Güzel olur bence. Motoru şöyle bırakalım. Abi boşalmadı. <laughs> Güzel be.